Ver şunu. Ne diyecektin? Ercan öldü, Selim tutuklandı, cinayetle mi yargılanıyor diyecektin. Ya bir de bana annelik öğretme diyorsun.
Ya nasıl olsa öğrenecek. Ya biz söylemesek internetten öğrenecek.
Tanrım. Alo, doktor bey.
Haberleri gördüm, merak etmeyin. Telefonu uzakta tutuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Siz utanmadan kahve keyfi mi yapıyorsunuz burada? Çık dışarı. Siz nasıl insanlarsınız ya? Benim oğlumun kanı kurumadı daha. Sizin bir annenin acısına dahi saygınız yok.
Oğlunu evlatlık verip senelerce aramamış bir kadın söylüyor bunu bana. Sana bir şey diyeyim mi? Oğluna ne olduysa senin yüzünden oldu.
Doğru konuş benimle. Doğru konuş benimle. Yoksa...
Yoksa ne? Ne olur? Annemle babama yaptığın şeyi bana da mı yaparsın? Sen
Çek elini üstümden sen.
paralarım ben seni yapmadım.
Yeliz! Yeter, yeter, yeter artık be! Sizinle işim bitmedi daha.
Benim de bitmedi.
Göreceksin.
Bitmedi.
Göreceksin.